Türkiye nereye? yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede sorusuyla yükselen toplumsal muhalefet dosyasını açıyor. Toplumun her kesiminden yükselen itiraz seslerinin nedeni ne? Konuşan Türkiye söylemiyle yola çıkan A K P neden şimdi susan Türkiye özleminde? Emekli askerlere yönelik baskı ve soruşturma daha ne kadar sürecek? Amaç ne? C H P lideri Kılıçdaroğlu ve C H P yönetimi neden fezlekelerle susturulmak isteniyor? Sırada kim ya da kimler var? İktidar bu yöntemle erken seçim talebini durdurabilecek mi? Salgında konuşulması korkulan gerçekler ve ayrıntılar neler? Fatih Ertürk soruyor, Başbakan eski yardımcısı C H P Konya Milletvekili Doçent Doktor Abdüllatif Şener, Deva Partisi Genel Başkan Yardımcısı Hukukçu İdris Şahin, Emekli Korgeneral Genelkurmay İstihbarat Eski Başkanı İsmail Hakkı Pekin, Enfeksiyon uzmanı C H P Parti Meclis Üyesi Profesör Doktor Gaye Usluer, Halk Sağlığı uzmanı Profesör Doktor Ahmet Saltık, Siyasal Bilgiler Fakültesi öğretim üyesi Ekonomist Profesör Doktor Yalçın Karatepe, gazeteci yazar Fikret Bile ve gazeteci yazar Nur Batur yanıtlıyor. Hafta sonunun lider programı Türkiye Nereye? Yarın akşam yirmide.